Gel aşkım.
Ay ne kadar derli toplu bir ev. Şu düşmüş ama önemli değil.
Evet o.
Tek mi yaşıyorsun?
Yani ev arkadaşlarım var aslında ama şu an yoklar.
Neredeler?
Yoklar şu an.
Ne zaman gelirler?
İyi gelmezler büyük ihtimalle.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay.
Lan!
Aa, e, bu kim?
Ee, işte ev arkadaşım.
Hey, yeah, hey, okay, ev arkadaşıyım ben. Aa. Yes. Okay, okay, hey. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor?
İyi bilmiyorum ki birini taklit ediyor herhalde. <laughs> Bir dakika hemen geliyorum.
Nasıl gidiyor?
Tamam.
Hacito ne yaptın ya?
Ne yapıyorsun?
Baba ne işin var ya burada? İlk kural neydi hatırla.
Ekmeği ben almaya gidiyordum.
Hayır o değil ya. Eve kız gelince diğerleri gidecekti.
Ha, öyle mi?
Evet.
Fatıma!
Ya of.
Ne oldu?
Gel gel. Tamam double date yapalım o zaman.
Double double değil. Ne?
Double değil baba, double. Dörtlü buluşma
Double.
Davut mu?
gibi.
Ha.
Davut mu?
Aşkım, e, bunlar benim ev arkadaşlarım, onlar da sevgililer.
Hala hi guys bro.
Oh, hi, <laughs> merhaba. Ev arkadaşların.
Hay hay.
Evet.
Biraz yaşlılar mı Kerem?
Evet, bunlar hukuk okuyor da.
Ha.
Bitiremediler.
Tamam.
Bitiremiyorlar.
Tamam, o zaman mantıklı.
Evet. Gelin oturun kanki ya.
Yeah.
Ya oturalım kanki.
Ya tanışın ya. Gel aşkım.
Geldim. Merhaba, Ahsen ben.
Merhabalar. Merhaba, ben de Derman.
Ee,
Nasıl gidiyor bakalım ha kanki tocation'lar?
E, ne olsun be müdür. Ev okul, okul ev, aileyi mahcup etmemek için biliyorsun.
evet. Aa şey anlatsana Kerem. Ya biz biraz böyle adrenalin tutkunuyuz. Yani macera seviyoruz. Hatta geçen hafta birlikte Karadeniz'e gittik, rafting yaptık. Böyle.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Biz de aşırı maceracı bir çiftiz.
Aa, çok iyi.
Geçen gün ne yaptık inanamazsın.
Ne? Ne?
Salep içmeye Eyüp'e gittik.
Evet.
Wow! İyi kalpten gitmemişsiniz heyecandan.
Bunlar bizden de çılgın.
Oo, biz bunlara yetişemeyiz Kerem.
Tabii yetişemeyiz.
Ama saat gece ikiydi.
Aa!
Var ya, var ya bizim gibi.
Wow.
Çok iyi.
Evet.
Ee, bakalım siz nasıl tanıştınız?
Ha biz şey, tandır uygulamasından tanıştık. Siz?
Ha. Bizimki de ya böyle var ya çok maceralı oldu yine.
E anlat.
Böyle bir sürü insan vardı, bir sürü herkes
Ee?
Evet bayağı.
şahit oldu buna falan.
Ee?
Görücü usulü.
Of anne niye görü görücü usulü diyorsun ya?
Ne diyeyim oğlum ya?
Aa! Ne annesi? Oğlum ne annesi ya Kerem? İlk defa double date yapacaktım. Müstakbel kaynanamla yaptım. Çok utanıyorum. Allah seni kahretmesin, ben gidiyorum.
Aşkım bir saniye ya üzdünüz kızı ya.
Aa, dur.
Aşkım bir anlatayım mı?
Ya yine dışarı çıkıyorlar görüyor musun?
Evet, ben de anlamadım. Gene dışarısı. Ne var bu dışarıda ben anlamıyorum.
Allah rızası için şu eve bir hoparlör alalım. Kızlar anlayacak.
Bu benim en sevdiğim D J.
Anlamadılar. Devam.
<clears throat> Tamam, evet.
Kapatayım mı?
Kapat abi.
Ya.
Ne yorulduk ya.
Aa.
Değil mi?
Ha.
Değil mi?
Oturun, oturun buyurun.
Vallahi.
Hoş geldiniz.
Ya böyle dans ettik falan ama şöyle vereyim.
Kılıç var, dikkatli geç.
Ee, biz böyle oyun falan mı oynasak acaba?
Oyun, tabii ya. Oyun oynayalım, şey oynayalım. Ne oynayalım böyle? E, yüz bir oynayak mı? He? Ama beş kişiyiz, oynanmaz değil mi?
Arif Çuçuk oynamasın.
Lan oğlum!
Ne var?
Ya böyle oyun yüz bir falan değil bir şeyler mi içsek, bir ısınsak?
Güzel.
Şeyler içelim.
Güzel.
Ha. Şeyler içelim olsa ha?
Ha, ben anladım.
Aynen.
Kızlar var ya, sen dur. Buradan aldım, hazırlamıştım ben önceden. Şöyle vereyim ben size. Bir şeyler içelim ha, değil mi?
Sağ ol. Çok
Ha?
Bir şeyler içelim.
teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet, siz içmeyin lan.
Ne bu ya? Bu çok şekerli.
Anam yolladı, erik kompostosu köyden. Elleriyle yapmış. Nasıl? Hoşunuza
Çok
Yok ya, biz
gitmedi mi?
bayıldık ya.
çok sıkıldık değil mi? Biz bayağı sıkıldık.
Hadi, hadi.
Ha ama...
Ya.
Şöyle şunu da
Ama şey...
Twerk yapayım.
kaçalım. Görüşürüz.
Kızlar bir dakika durun. Bir evin olmazsa olmazı nedir?
Nedir?
Sarılınacak bir kadın.
Hayır, gerizekalı. Elimi kaldırırım. Gitarı ver diyorum ya. Şu hareket gitar ya.
Özür dilerim ya, özür dilerim ya. Bizim orada da Kayseri'de de öyle. Elini kaldırana gitar verilir. Bu bir kuraldır. Şunu yapana gitar mutlaka verilirdi ya.
Şöyle ben size güzel bir şarkımız var bizim. Onu çalmak isterim. Ee, ismi Örümcek Yarim. Biliyor musunuz bu şarkıyı? Bilmiyorsunuz çünkü biz yeni yaptık. Dinleyin, size gelsin. Yedin bitirdin beni ya. Giydin hep taytları da. Özgüvenim zaten yok sende yorma. Ayırdık yatakları, yok artık dudak payı. Yalnızlık zaten zor sende yorma. Saldım çayıra, Mevlam kayıra. Düştüm ana örümcek yarim beni ısırma. Saldım çayıra, Mevlam kayıra. Düştüm ana örümcek yarim beni ısırma. Hart hart hart, hart hart hart, hart hart hart, örümcek yarim beni ısırma.
Ne olmuş? Kötü mü? Ne olmuş? Enstrümanla destek oluyor.
Örümcek yarim hart kısmı mı? Hart kısmı mı farklı?
Benim yüzümden niye olsun? Benim niye yüzümden olsun?
Gerizekalı.
Ne o hareketler?
Siz ne şarkıya giriyorsun?
Bu salak yap. Bu yaptı.
Var mı lan şarkıda öyle bir şey?
Var mı öyle bir şey?
Şimdi böyle mi oldu?
Vallahi gitarı vurdun beni ha.
A- ağzımla enstrüman yaptım ben sana.
Biz şarkıda problem var. Bir şey diyeceğim. Bir daha çal.
Saldım çayıra, Mevlam kayıra.
Yapma.
Düştüm ana örümcek yarim beni ısırma. Kes lan!
Al, yapmadım ne oldu?
Oğlum size gürültü yapmayın diyor, siz albüm yaptınız ya. Bu ne?
Vurma diye.
Savunma mı bu? Bu böyle mi savunuyorsun kendini?
Evet.
Hulusi amca hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsınız çocuklar?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
İyisiniz inşallah değil mi?
Kurban olurum.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ev sahibinizin apartman yöneticisi olduğu bir apartmanda bu ne rahatlık ulan? Bu ne rahatlık? Ne hale gelmiş evin haline bak. Bu ne lan? Bu ne? Kim bilir mutfağı ne hale getirdiniz? Çık lan!
Sen oraya bak, ben de diğer odalara bakacağım.
Yengeyi vurdu lan şeyle.
Vay be, demek öğrenci evi böyle bir yermiş.
Sen öğrenci değil misin?
Öğrenciyim ama aile evinde.
Aile evi mi?
Evet. Ona, ona bir şey oldu galiba.
Yapıyorsun. Tamam. Tamam. Her şey geçti. Hayır, o, o da girme. Sağ ol. Ah. Kardeşim, senin evinde sıcak sıcak yemek yapıyor mu anan?
Yapıyor.
Ah.
E, e, peki temiz mi?
Temiz.
Doğalgaz faturasını ödüyorlar değil mi?
Ödüyorlar. Bir şey soracağım. Peki sizin kız arkadaşlarınız eve geliyor mu?
Geliyor, geliyor.
Geliyor.
Peki bir şey soracağım. Anan sütlaç yapıyor mu lan?
Yapıyor.
Ah!
Siz böyle çoraplarınızı salona atabiliyor musunuz?
Anasını bile ağlatıyor.
Ah! Peki anan fırında makarna yapıyor mu lan?
Yapıyor.
Ah! Peki anan böyle portakallı ördeği alıp böyle ördeği...
Yok ebesinin onu da yapmıyor yani.
Anladım. Adam halimizi üzüldü.
Hayır, ne oldu?
İçeride böyle tezek var. Böyle tezek var içeride.
Abi, abi tezek değil o, Umut'un kuzeni.
Beni o.
Onu görmüş.
Gözümü yaşarttılar. Gözümü yaktı.
Mesela insanım.
Çocuklar biraz ya, kulak misafiri oldum konuştuklarınıza. Yani kusura bakmayın ama bulunduğunuz ortamı sevmezseniz ne sen ana evinde mutlu olursun ne de oğlum sen bir öğrenci evinde mutlu olursun. Ya bulunduğunuz ortamı...
Çok iyi konuştun.
Sağ olun. Ee, ya bunu <laughs> yapmayın. Ee,
Bırakın lan babamı.
Ne oldu oğlum?
Ne yapıyorsunuz?
Gel.
bırakın da sosyal mesajımı vereyim lütfen.
Gel. Buyurun.
Ya bulunduğunuz...
İyi yaptın onu.
Ya bulunduğunuz ortamı sevin ya da sevdiğiniz ortamda bulunun oğlum. Bu nedir ya?
Doğru.
Bu nedir ya?
O zaman, o zaman
Hadi konuş.
Hulusi anne. Hulusi anne diyorum ki.
Niye, niye? Ha?
O zaman... O zaman biz bu ay kira ödemesek mi? Niye?
Ya olmaz öyle bir şey. Ama şöyle bir güzellik yapabilirim. Hadi gelin size çorba ısmarlayayım.
Büyüksün be adam.
Adam, adam gel.
Sağ ol, sağ ol.
Hadi gelin size çorba.
Allah senden
Başlıyor şimdi mutfakta.